Neredeyim ben? Sadece görevleri yapıyordum. Sonrasını hatırlamıyorum.
Hayır. Hayır, bu ipler de ne böyle?
Yardım edin.
Olamaz. Düşündüğüm şey olmasın lütfen.
Düşündüğün şey ne?
Bu testere.
Onun sadece film olduğunu sanıyordum.
Ben de bunun sadece bir oyun olduğunu sanıyordum.
Buradan nasıl kurtulacağız? İpleri kesecek bir şey bulmamız lazım.
İpleri kestiğiniz anda tavanda bulunan bıçaklar kafanıza düşecek. Hepinizin burada olma sebebi var. Ve buradan sadece bir kişi canlı çıkacak. Kimin canlı, kimin ölü çıkacağını yaptığınız itiraflar belirleyecek.
Nasıl yani? Neden buradayız? Burada olma nedenimiz ne?
Hepiniz başka uzay gemilerinde sahtekarlıklar yapmış kişilersiniz. Arkadaşlarınıza ihanet ettiniz. Yalan söylediniz. Ve masumların ölümüne sebep oldunuz. Bugün itiraf zamanı. En iyi itirafı yapan kurtulur. Geriye kalanlar ise iplerde bulunan yüksek elektrik akımına maruz kalarak acı içinde can verir. Ve 10 dakikalık süreniz başladı. <laughs>
Ben masumum. Valla kimseye bir kötülüğüm dokunmadı. Beni serbest bırak, yalvarırım. Ben de masumum. Kendi halimde görevlerimi yapıyordum. Nasıl buraya düştüm? Bütün aksilikler beni buluyor. Koskoca uzay boşluğunda denk geldim gemiye bak ya.
Bir dakikanız geçti bile. Ve siz hala mızmızlanmaktan başka bir şey yapmadınız. Süreniz azalıyor. İtiraflara başlasanız iyi edersiniz. Ya da ağlamaya devam edin. Ve hepiniz birden ölün.
Benim pembeyle ilişkim var.
Ne?
Evet, pembeyle bir aydır yatıyoruz ve bundan kimsenin haberi yok.
Güzel. Mavi 1-0 önde.
Dün dolaptaki yemekleri ben yedim. Kızarsınız diye kimseye söyleyemedim. Demek o sendin. Senin yüzünden maviden şüphelendim. O yemek hepimizin hakkıydı. Özür dilerim.
1-1. <laughs> Bu arada 5 dakikadan az zamanınız kaldı.
Daha 2 dakika bile olmadı.
Uzaydayız aptal. Buradaki zaman dilimiyle dünyadaki bir mi?
Olamaz. Düşün, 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 düşün.
Bazı günler görev yapmaya diye çıkıp bütün gün kafeteryada uyuyorum.
Vay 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 vay. Güzel. Devam edin.
Ben aslında çöpçüyüm. Mürettebata katılabilmek için pilotum diye yalan söyledim.
Demek o yüzden yola çıktığımızdan beri otomatik pilotla gidiyoruz.
Ve o yüzden gemideki bütün temizlik görevlerini herkesten önce ben yapıyorum. Çok üzgünüm.
Zaman dolmak üzere. Ve siyahtan hala bir itiraf gelmedi.
İtiraf edecek bir şeyim yok. Ne olur bırak beni.
Sanırım sonuç belli oldu. Yine de sürenin dolmasını bekleyeceğiz.
Geceleri uyuyorum diye yalan söyleyip aslında uyumuyorum.
İtirafa bak. Arada bir altıma kaçırıyorum de tam olsun. Bu itirafla mı kurtulmayı düşündün gerçekten? Geri sayım başladı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
Dur. Tamam, sen kazandın, tamam.
3.
Ben sahtekarım. Gemideki mürettebatı yok etmek için gemiye sızdım. Herkesi öldürüp görevimi tamamlayacaktım.
İşte itiraf diye ben buna derim.
Kazandım mı? Kurtuldum mu? Oh be!
Sahtekarı bulmak için yaptığın bu numara gerçekten çok zekiceydi.
Tabii oğlum. Bekleseydik de hepimizi teker teker öldürüp birbirimize mi düşürseydi? <laughs>
Herkesin de sırlarını öğrenmiş oldun. Gerçekten sen bir dahisin.
Merhaba, Random Animasyon'a destek olmak için kanalımıza abone olabilir, yorum ve beğeni atabilirsiniz.